Suçlunun avukatı kim? Suçlunun avukatı kim?
Seni müdafaa edecek bir avukat tutmadın mı? Avukatın yok mu?
Muhterem reis, suçluyu ben müdafaa edeceğim.
Müdafaanıza başlayın.
Kimsenin beni müdafaa etmesini istemiyorum.
Kemal, bir gün sana kanuni bir müşkülle karşılaşırsan seni ben müdafaa edeceğim demiştim.
Sanık Kemal, Hakim Mithat'ı öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklu bulunuyorsun. Avukatı kabul edecek misin?
Hakim Mithat, sanığın sizi öldürmeye teşebbüs etmesi için ne gibi bir sebebi olabilir? Size bir düşmanlığı var mıydı?
Evet. Bu her haydudun, her hırsızın, her dolandırıcının tarafsız olan hakime düşmanlığıdır.
Sizin bir oğlunuz var mı Sayın Hakim?
Hayır. Fakat bu sualin bu davayla ne alakası var?
Alakası var. Düşünün de öyle cevap verin. Bir oğlunuz olmadığına kesinlikle emin misiniz?
Eminim.
Sayın Hakim, bize anlatabilir misiniz? Ne vakit ve niçin karınızı evden kovmuştunuz?
Bu şahsi suallere cevap vermek zorunda mıyım?
Bayan Selma, lütfen davayla ilgili sualler sorun.
Durun! Ben katilim. Suçluyum. İsterseniz asın beni! Asın!
Susturun, siz devam edin.
Sayın Reis, sanık Hakim Mithat'a saldırdığını inkar etmiyor. Ancak Mithat Bey suallerimizi cevaplandırırsa hakikati öğrenebiliriz.
Suallerinize cevap verilecek.
Size tekrar soruyorum Sayın Hakim. Anlatın bize. Karınızı niçin, ne vakit ve hangi şartlar altında evden kovdunuz? Beni mazur görün Sayın Hakim. Bu sual çok mühim. Yalnız mazlum için değil, sizin için de mühim. Hatırlayın, hatırlamaya çalışın. Niçin, neden, hangi şartlar altında karınızı evden kovdunuz?
Bundan tam yirmi dört sene evvel. Bir hukuk talebesiyken, muhitimizin bütün dedikodularına rağmen dul bir kadınla evlenmiştim. Babam çok zengin bir insandı. Leyla güzel bir kadındı. Fakat ne yazık ki onunla evlendikten sonra hayatımın korkunç bir safhaya girdiğini gördüm. Kaya adındaki haydudu hatırlamıyor musun?
Haydut mu? Ben lambayı söndüreyim, uyuyalım.
Geceleri dolaşır adamlarıyla. Azılı bir sabıkalıdır. Leyla! Leyla!
Kadınlarını kaçırıyorsunuz. Elebaşınız kim? Utanmıyor musunuz?
Benim. Utanmak mı? Yalnız yüksek insanlar utanır. Hırsızlar, caniler hiçbir zaman utanmazlar. Büyük babam dolandırıcı, babam hırsızdı. Ben değilim. Senin kocan beni haydut yaptı.
Benim kocam mı? Sen kimsin?
Kaya, suçsuzdum. Kocan beni suçlu saydı, mahkum etti. Halbuki bir delil yoktu. Baban ve büyük baban hırsızdı. Sen de bir kadına saldırmışsın dedi ve mahkum etti. Masum olduğum halde hapse gönderdi beni. Şimdi senin kocandan hesap sormak istiyorum.
Bırak beni!
Bayılmış.
Karınızdan hiçbir haber yok efendim.
Leyla'yı bulmalıyım. Kim kaçırabilir karımı?
Hali berbat. Bırakın onu gitsin. Çünkü bir çocuğu olacak. Henüz yeni hamile.
Demek anne olacak ha? Halbuki kocası demişti ki dürüstlerin çocukları namuslu, hırsızların çocukları hırsız olur. Bütün çocuklar her zaman ailelerine benzerler. <laughs> Ona bir hakimin öz çocuğunun ne olacağını göstereceğim. Kadını derhal evine gönderin. <laughs> Muhterem hakim!
Nereye? Gidiyorum.
Ne demek gidiyorum?
Sekiz aydır günah yuvası haline gelen bu köşkte çalışamam. Karınız neredeyse kayadan olma çocuğunu doğuracak. Bütün şehir aylardır karınızın bir günahkar olduğu sözleriyle çalkalanıyor. Siz sağır ve kör olabilirsiniz hakim bey. Ben ekmeğimi namuslu ellerden yemek isterim. Kırılan bir testinin parçaları yan yana getirilebilir. Fakat unutmayın ki bir kadının namusu sırça bardak gibidir. Kırılırsa yapıştırılmaz.
Niye beni yalnız bıraktınız? Niye kimse yardım etmiyor bana? Mithat, sen, sen benim suçsuz olduğumu biliyorsun. Yanımdayken kimseden korkmam. Doğacak çocuk senin, inan bana. Beni bu evden kovmak istiyorlar. Bana bir günahkar diyorlar. Tanrı'nın huzurunda masumum ben. Niçin konuşmuyorsun? Niçin susuyorsun? Bir çocuğun babaya da ihtiyacı vardır. Çocuğumun babası sensin.
Defol. Defol! Defol evimden!
Bugünü çok bekledim. Tanrı'ya şükürler olsun. Şimdi bu doğacak çocuk benim öcümü senden alacak hakim Mithat. Göreceksin bir hakimin çocuğu nasıl serseri olur.